Merhaba arkadaşlar. Denizli Kulucka olarak müşterimiz tarafından bize getirilmiş olan kuluçka makinesinin üzerine sonradan takılan Emko 3722 on-off kontrolü cihazın periyot ayarlarına bakacağız. Şimdi cihazımızın anahtarını açıyoruz. Evet, cihaz yeni seri olduğu için direkt açılıyor. Açılış kodu vermiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cihazın buradan basıp parametre değerini göreceğiz şimdi. Evet, bu cihaz bir servis tarafından yapılmış. Elektronik teknisyen tarafından ayarları, kalibrasyonu yapıldı diye belirtilmiş. Şimdi size yapılıp yapılmadığınızı görmeniz için bu şekilde bir video çekelim dedik. Aynı zamanda bu videoyu müşterimiz kendisine de izlettireceğiz. Evet, ayarları görüyoruz şimdi. Birinci seriye geçtik. İkinci seriye kaydımız devam ediyor arkadaşlar. Göremeyen arkadaşlar olabilir. Şimdi arkadaşlar, bu izlemiş olduğunuz videoya bakaraktan ola ki siz kendi makinenizin Emko'nun kontrolcüsünü sakın bu şekilde ayarlamayın. Çünkü bu kodlar yanlış. Yani yanlış girilmiş. Diyaframında bakılmamış, çizelgesine bakılmadan girilmiş. Tabii ki biz bunu düzelteceğiz. Düzelttikten sonra video çekip yayınlamıyoruz arkadaşlar. Çünkü emeğe saygı diyoruz. Yani bazı sırları da vermememiz gerekiyor. Çünkü bu işi geçim kaynağımız sadece bu iş olduğu için. Nasıl büyük bir firmalar çoğu şeyleri saklıyorsa püf noktalarını, biz de kendimize tarz geliştirdiğimiz, yapmış olduğumuz ayarları yayınlamıyoruz. Siz bu videodaki gibi cihazın parametre ayarlarına bakıp da bu cihaza göre sakın ayarlama yapmayınız. Denizli Kulucka olarak iyi günler dileriz. İyi seyirler.